Kayla kasa, sembol aracımız, bagaj su alma problemleri. Aracımızın stoplarını söktük. Stopların arkalarında kaçaklar vardı. Onları onardık. Burayı yapıştırdık. Burada bir kaçağımız vardı. Burada bir kaçağımız vardı. Onardık. Burada bir kaçağımız vardı. Kaçaklarımız mevcut. Onarım bitti. Onarım bittikten sonra tekrar test yapıyoruz. Farklı bir yerlerde kaçaklar var mı diye. Bu arkadaşlar da ya bu park sensörünü buradan bağlamışlar ama arkadaşım buradan bağlamayın. Defalarca hani bu videoyu izletiyorum herkese. Araçlarınıza peteklerden çıkışlarından kablo çektirmeyin. Park sensörü kablosu çektirmeyin. Elektrikçi arkadaşların işine geliyor. Bak burada <laughs> tupa var. Bu tupadan çek kardeşim. Niye buradan bu sensörü çekiyorsun? Kolaya kaçıyorsun. Ondan sonra bagaj su alma problemleri var. Aracımızın onarımı bitti. Çok şükür su almıyor. Tekrar test yapıyoruz ki hani başka bir yerden kaçak var mı diye. Geçmiş olsun. Sorunlarımız halloldu.